Nasılsın? İyiyim. Sizin, sen nasılsın? Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Adın ne senin? Hividar. Hividar. Sana bazı sorular soracağım. Tamam. Sen mümin misin? Elhamdülillah. Şüphesiz müminim. İnşallah müminim denilmez. Ne zamandan beri müminsin? Kale bela günden beri Müslümanım. Kale belanın manası nedir? Allah oteller Ruhumuzu yazdığında onlara el bu bütün yer ben sizin Rabbiniz diyeyim, değil diye sordu. Bütün müminler ve kafirler hepsi bela evet sen, sen bizim Rabbimizsin diye bir sesli ettiler. Müminler İslam fıtratı kaldılar ancak kafirler ahirete bozdular. Yaşın kaç idi daha? Yedi. Maşallah. Peki biraz sesini daha yükseltebilir misin? Evet. İmanın başı nedir? Kelime-i tevhid la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allahu Teala'yı nasıl bilirsin? Teala eee kemal sıfatı kemal sıfatı muhtasıl muhtasıl noksan sıfatlardan Ne adına gökte onun benzeri yoktur. O semî ve basirdir. Allah-u Teala yeri göğü yaratmadan önce neyi yarattı? Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi, aleyhi ve sellem Efendimizin nurunu yarattı. Kimin zürriyetindensin? Babamız Adam aleyhisselamın zürriyetindenim. Kimin milletindensin? Ee, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın milletinden. Kimin ümmetinden? Şu an peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in ümmetindenim. Peygamber Efendimiz nerede doğdu ve şimdi nerede bulunuyor? Mekke'de doğdu. Eylül yaşından sonra Medine hicret etti. Şimdi Medine'de revizyon muta arasındadır. Sessiz ol. Sessiz ol. Herkes kendi talebesine sahip çıksın hadi. Peygamber Efendimiz'in kaç adı vardı? Güzel şimdi çok da fakat dörtünde bilmek lazımdır. Bundan Mehmet, Mustafa, Ahmet, Mahmut. En çok kullanılan ismi nedir? Hazreti Muhammed <laughs> Mustafa sallallahu aleyhi ve selamdır. Peygamber Efendimizin babasının adı nedir? Abdullah'tır. Annesinin adı nedir? Amine'dir. Süt annesinin adı nedir? Halime Hatun'dur. Ebesinin adı nedir? Şifa Hatun'dur. Dedesinin adı nedir? Abdül Peygamber Efendimiz kaç yaşındayken kendisine fiilen peygamberlik geldi? Kırk yaşındayken kendisine fiilen peygamberlik yaptı. Fiilen kaç yaptı. sene peygamberlik yaptı? 23 sene peygamberlik yaptı. Hayatı, hayatı kaç yaşındayken sona erdi? 63 yaşında sona erdi. Peygamber Efendimiz kaç kızı vardı? Dört kız vardı. Bir Zeynep, iki Rukiye, üç Ümmü Gülsün, dört Fatıma Hazretleri'dir. Peygamber Efendimiz kaç oğlu doğdu? Üç oğlu doğdu. Bir Kasım, iki Abdullah, diğer adı Tayyip, üç İbrahim radiyallahu, radiyallahu anh hazretleridir. Ezvacı Tahirat'ı yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hanımlarını sayar mısın? Sayarım. Bir Hazreti Hatice, iki Hazreti Sevde, Zeyne bint Uzeyme, 6 Hazreti Ümmü Seleme, 7 Hazreti Zeyn, 7 Hazreti Zehre Çağış, 8 Hazreti Cüveyriye, 9 Hazreti Ümmü Habibe, 10 Hazreti Safiye, 11 Hazreti Meymine, 12 Hazreti Valiye Valide'dir. Bunlardan Hazreti Validelerimiz bunlar Hazreti Hatice validelerimizin ilk zevcesidir. Efendimizden 15 yaş büyük olup ümmetlerle beraber hayat sürmüştür. Peki Peygamber Efendimizin 53 yaşından sonra çok evlenme sebebi hikmetlerinden bazıları sayar mısın? Peygamber Efendimiz Peygamber Efendimiz Peygamber Efendimiz kabileleri samiyete bağlamak ayrıca kadınlara ait kadınlara ait hükümetleri hükümetleri e, vasıtasıyla yaymak bazılarının ise iffet ve, iffet ve, namuslarını korumak için onlar evlenmiştir. Asıl, asıl hikmet ve gayet kadınlar vasıtasıyla İslami yaymaktır. Asıl hikmet ve gayet kadınlar vasıtasıyla İslami, İslami yaymaktır. Yaymaktır. Peki en son vefat eden eşi kimdi? Hazreti Hazreti Ümmü. Hazreti Ümmü Seleme'dir. Gelmiş gelecek insanların en yücesi kimdir? Mah Hazreti Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Peygamber Efendimizin en fazileti torunları kimlerdir? Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'dir. Bunlar kimin çocuklarıdır? Hazreti Ali ve Hazreti Fatma'dır. Mezhep nedir? Kitap, sünnet ve icma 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 ümmet Uygun, uygun olan etikatta. İtikatta kimin mezhebindeyiz? Alihan. Oğlum. Ahi, Ahi sünnet. Ehli sünnet. Ah. Ehli sünnet ve <laughs> ehli sünnet ve cemaat mezhebindeyim. Yani peygamber yani peygamber Efendimiz sallallahu teala teala aleyhi ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ashab-ı kiram, ashab-ı tabi, rızvanullahi Rı teala aleyhi, aleyhi mecmuinin ecmaîn'in mezhebinde. Peki ana mezhep kaçtır? Derttir e, bu bir biz e, bir, Evet. Bir Hanefi imamın, İmam-ı Azam Muhammed bin İsa şafi mezhep sabit, sabit mezhebindenim. İki şafi Muhammed, Muhammed bin İdris eş şafi hazretlerini mezhebindenim. Malik mezhebindenim. Üç maliki üç maliki, ima, imamı, maliki i̇mamı Malik, maliki malik bin Annesi mezhebindenim. Dert, ben dert İmam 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 Ahmed bin İmam Hamletin. Muhammed bin Mes Bin Ahmed'in Bin Ahmed'in mezhebindenim. Bin Hanbel'in mezhebindenim. Mezhebin Bu dört mezhep mezhep haktır ve doğrudur. Aferin sana. Ahmed'de kimin bin mezhebindensin. Ahmed'de Hazreti İmam İma, İmam Şafi İdris eş İmam Muhammed bin İmam Muhammed İdris eş Şafi mezhebindenim. Peki İslam nedir? İslam Allah'u Teala yapmak ve nehir ettiklerini terk etmektir. İman nedir? İman Hazret Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu Peygamber sallallahu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği haber verdiği e, akaid ve e, amelleri, amellerin tamamını dil ile ikrar, ikrar kalp, kalp ile tasdik etmektir. Ümmet nedir? E, Peygamber efendim. Peygamber. Peygamberlere, Peygamberlere tabi olan. Tabi olan cemaattir. cemaat. Evet. <laughs> tamam. Hadi. İmanın rükünleri kaçtır? Altıdır. Allah'a inanmak, meleklere inanmak, e, peygamberlerimize inanmak, ahiret günlerine inanmak, inanmak, kader ve kader ve kav. İmanın rükünleri kaçtır? Yeni yasa altıdır. Altıdır. Allah'a allah inanmak, meleklere inanmak, peygamberlerimize inanmak, kitaplarına kitap, inanmak, kitaplarına inanmak pe ahiret, ahiret, günlerine inanmak, kader ve, e, hayır ve kader ve hayır ve şeri, allah Allah'a allah Teala'nın takdiri ya, ve takdiri Allah Teala'nın takdiri, takdiri ve, ve yaratmasıyla yaratması olduğuna inanmak.